Başkanım kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Teşekkür ederim.
Bugün on Kasım e, mesajınızı alalım efendim, neler söyleyeceksiniz?
Tabii ki e, bir millet düşüneceğiz öncelikle on Kasım'ı hatırlayabilmek için, anabilmek için, onun ne olduğunu bilebilmek için. Bir millet düşüneceğiz ki evindeki battaniyesini dahil çocuğunun üzerinden alıp da bir millet düşüneceğiz ki o battaniyeyi askerin üstünü örtmüş. Bir millet düşüneceğiz öncelikle on Kasım'ı anlayabilmek için. Bu millet, çok özür dileyerek söyleyeceğim, geçmiş tarihimizi bileceğiz ki bugüne gerçekleri konuşabilelim. Bir millet düşüneceğiz ki atların dahil dışkısından arpa tanelerini temizleyip de tekrardan ekmek yapan, aş yapan bir millet düşüneceğiz. Ve bir millet düşüneceğiz ki dünyanın bütün savaş güçleri üzerine gelirken gizlice İstanbul semalarından çıkıp da Samsun'da ateş yakmış bir millet olacak. Ve bir millet düşüneceğiz ki kurtuluş diyecek, özgürlük diyecek, hak diyecek, adalet diyecek, laiklik diyecek ve bugünse on Kasım'da Gazi Mustafa Kemal Atatürk diyecek. Evet, bugün saatlerimiz dokuzu beş geçe. Rahmet ve minnetle andığımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümü maalesef. Başkomutan, tek komutan ve sonsuza kadar da tek kalacak komutan, devlet ebed müddet olduğu sürece anılacak saygı, rahmet ve minnetin adıdır on Kasım. İşte bu minnet, bu saygı bütün dünyanın dile geldiği gündür on Kasım. Rahmetle minnetle andığımız Gazi'nin o son trenine binerken Hatay meselesi için hasta yatağından kalkıp da, kanserli yatağından kalkıp da vatanım diye mücadele edip de Hatay'a almaya gittiği gününün adıdır on Kasım. Bugün dokuzu beş geçe bütün ülkede, dünyamızın birçok ülkesinde bizler Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmet ve minnetle anarken kulağım tırmalanıyor. Kulağımda bir e, garip ses var. Bu ses beni rahatsız ediyor diyenlerin ömür boyu rahatsız olacağı günün adıdır on Kasım. Değerli Tokat T V ailesi, kıymetli aziz Tokatlı hemşerilerim, değerli Türk milletim, al yıldızlı bayrağının altında yaşayan, Türk kanı taşıyan hemşerilerim, yedi yüz seksen dört bin altı yüz elli üç kilometre kare alanı bizlere hediye eden adamın, insanın ve başkomutanın vefat gününü Anavatan Partisi olarak Tokat İl Başkanlığı adına bizler de bu sabah itibariyle saygı duruşuyla başladığımız günde inşallah ki dualarımızla sonlandıracağız.
Bugünün önemini, bugünün hassasiyetini bilmeyen herkese çağrımızdır. Ne bu ülkede iki sarhoş ayyaşın hazırladığı, iki sarhoş ayyaşın yazdığı anayasa kitabı terbiyesizliklerine teslim edeceğiz, ne de o anayasa kitabının hiçbir sayfasını kimsenin Türk milletinin izni olmadan istenildiği gibi oynanmasına müsaade etmeyeceğiz. Anavatan Partisi olarak bizler bin dokuz yüz yirmi üç yılından bu yana ilelebet payidar kalacağımız Cumhuriyetimizin kurucusu olan rahmet ve minnetle andığımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e Tokat ilimizden saygılarımızı, rahmetimizi, hürmetlerimizi bir kere daha sizler aracılığıyla sunuyor. Sizlere de Tokat T V, İlke T V, Kanal elli yedi ailesine bu fırsatı bizlere verdiği için bir kez daha teşekkürlerimi dile getiriyorum. Sağ olasınız.